Selamun Aleyküm. Bugün Miladi 2023 11 Haziran Pazar, Hicri 1444 22 Zilkade. Günün ayeti: Allah kıyamet günü kendisinde ihtilafa düştüğünüz şey hakkında aranızda hükmedecektir. Günün hadisi: Allah dünyada bir kulunun ayıbını örterse kıyamet gününde de mutlaka onun ayıp ve kusurunu örter. Tarihten haberdar olmak için tarihte bugün neler yaşandı hep birlikte bakalım. 940 Ebu'l Vefa vefat etti. Ebu'l Vefa, İslam bilim dünyasında önemli bir yere sahiptir. Ebu'l Vefa, matematik sahasında özellikle trigonometri üzerinde çalışmalar yapmıştır. Trigonometrinin altı esas oranı arasındaki trigonometrik ilişkileri ilk defa ortaya koymuştur. Bu oranlar günümüzde aynen kullanılmaktadır. 1868 Kızılay Hilal-i Ahmer adıyla kuruldu. 1913 31 Mart ayaklanmasını bastıran Harekat Ordusu'nun komutanı Sadrazam ve Harbiye Nazırı Mahmut Şevket Paşa düzenlenen bir suikastla öldürüldü. 1929 İstanbul'da hayat pahalılığı 1914'ten 1929'a 16 kat arttı. Cumhuriyetin kazanımlarından bahseden kitapların ekonomik göstergelerden bahsetmemesi acıları dindirmemiş ve dünyanın en mümtaz toplumunun birkaç yıl içinde dünyanın en geri toplumu haline nasıl geldiğini unutturamamıştı. 1933 Cumhuriyet'in ilanının 10. yıl dönümünü kutlama kanunu çıkarıldı. Cumhuriyetten umduğunu bulamayan halk, Cumhuriyet'in yıl dönümlerini kutlamada isteksiz davranınca kutlama kanunları çıkartılarak halkın ilgisi sağlanmaya çalışılmıştı. 1973 Güney Afrika'da siyahi rektör atanmasını isteyen 1500 öğrenci üniversiteden uzaklaştırıldı. 1973 Mardin'in Kızıltepe ilçesinde aşiretler arasında çatışma çıktı. Aralarında Adalet Partisi ilçe başkanının da bulunduğu 12 kişi öldürüldü. 1974 Libya hükümeti Ankara'da yapılan Kocatepe Camii için 4.800.000 TL bağışta bulundu. 1997 Genelkurmay Başkanlığı bünyesinde Batı Çalışma Grubu oluşturulduğu bildirildi. İrticai faaliyet içerisinde olduğunu iddia ettiği kişilere karşı hukuksuz kararlar veren Batı Çalışma Grubu'nun 28 Şubat 1997 sürecinde 6 milyona yakın insanı fişlediği belgelenmiştir. 1998 Hükümetin verdiği %20 zamma tepki gösteren memurlar iş bırakma eylemi yaptılar. 2005 Molla Sadrettin Yüksel'in kızı ve Şehit Metin Yüksel'in ablası Alime Süreyya Yüksel, Hakk'ın rahmetine kavuştu. 2014 İran Musul kentinde Türkiye Konsolosluğu'na baskın yapan IŞİD, aralarında başkonsolosun da bulunduğu 48 kişiyi rehin aldı. 2016 Bangladeş'te Hindu bir işçinin ölü bulunması üzerine başlatılan saldırılarda bir gecede 900 kişi gözaltına alındı. Bölgedeki siyasi analistler bir gecede 900 kişinin gözaltına alınmasını cinayet zanlısını aramaktan çok siyasi bir yıldırma politikası olarak niteledi.